Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden Doçent Doktor Osman Nejat Akfırat, Radyo K'de ebeveyn tutumları ve çocuklar üzerindeki etkileri hakkında soruları cevapladı.
Ebeveynler çocuklarına sadece eşlik ediyor. Onlar bizim, e, tırnak içinde söylüyorum, e, mallarımız değil.
Ebeveyn tutumlarının kategorilere ayrıldığını ifade eden Doçent Doktor Akfırat bu kategorileri anlattı.
İnsanların yaşamlarında etkili olan unsurlardan. Tabii şöyle şeyler de var, hani bunu da söyleyelim. Benim annem babam şöyle yapardı, ben yapmayacağım dediğimiz şeyler de var.
Tabii ki.
Ama insanın dünyaya geldiği andan itibaren model olarak karşısında anne babası var. Anne babadan esas olarak biz birçok şeyi, farkında olmadığımız birçok şeyi onlardan öğreniyoruz. Dolayısıyla bu onların işte senin psikolojik davranışları dediğin, e, yaşamdaki kişilik tipleri, tercih ettikleri değer sistemleri, buna benzer birçok özelliğimizi aslında anne babalarımızdan öğreniyoruz öncelikle.
Doçent Doktor Akfırat, ebeveyn baskısına maruz kalan çocukların davranış sorunlarına değindi.
Başkalarıyla iletişim kurduğunda, e, kendisini geriye çekmek olabilir.
Evet.
Veya e, tam tersine evdeki ebeveynle ilişkilenmesindeki gibi, e, her şeyi kendisi önüne serilsin diye istiyor olabilir.
Doçent Doktor Akfırat, ebeveyn baskısını azaltmak için yapılabilecek çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Profesyonel yardıma başvuruyor. Bunun için işte okullarda psikolojik danışmanlar var. Bizim de yetiştirmeye çalıştığımız öğrencilerimiz buradan mezun olup çeşitli eğitim kurumlarında psikolojik danışman olarak görev alıyorlar. Bu konuda bunlardan destek alınabilir öncelikle bir profesyonel yardım bağlamında. Onun dışında, e, aslında çevresel süreçlerde bu son zamanlarda demin de söyledim, belediyelerin, çeşitli kitle, e, örgütlerinin, e, derneklerin vesaire bu tür aile eğitim çalışmaları falan da oluyor. Buralarda da, e, doğru kaynakları bularak konuşmak lazım. Ama öncelik şu galiba, önce bunu fark etmesi gerekiyor.
Evet.
Buna ihtiyacı olduğunu kabul etmesi gerekiyor ki e, yardım alabilsin.